beş, dört, üç, iki, bir. Aaaa! iki bin yirmiye girdik lan!
Barik baba, baris bari bere baristen dellan dellan doya barik baba, barik bari bari biri biri biristen dellan doya.
Çok önemli bir şey oldu. iki bin yirmiye girdik.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Tamam tamam sen seni öyle alalım biz.
Ne oldu Atakan'a? Nerede kendisi? Nerede bu çocuk? Vallahi bir Greta bir de o çocuk. Unutuldu ha ikisi. Vallahi hem Greta'yı hem bu çocuğu nasıl unuttuk hep beraber? Çat diye unuttuk ha. Ha, bir ayda unuttuk sizi. <laughs> Ay.
Kurtlar Vadisi Çakır kaçıncı bölümde ölmüştür? kırk beş. Hayır kırk beş. kırk beşte vuruluyor, kırk beşte ölüyor.
Hayır, tamam ben sarhoşum. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor?
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet malım Tuğba.
Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal. Presente.
Presente Osman Atay. <laughs> Vallahi en güzel kaçı da bu ha.
Ananı avradını sikeyim. Presente. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köy.
Köylüsü diyor. İnanılmaz bir herif ya. Osman Atay ya. Müthiş. Müthiş çar. Osman Atay. <laughs> Sivas'ta köy. Bu arada çok sevgili Sivaslılar. Ki sizin Türkiye'nin çok büyük bir nüfusuna sahip olduğunuzu biliyoruz. Biliyorsunuz ki bütün illerde, yani Sivas'ta daha az Sivaslı var. Bütün illerde çok sayıda Sivaslımız var efendim. Benim e, şahsi bizzat e, biricik kıymetli haşmetli bebeğim sevgilim de Sivaslı. <laughs> Ama nedense başka illeri fethetme yolunda gitmiş yani Sivaslılar. Yani Sivas'ta o kadar Sivaslı yok. Ama başka illere git, Sivas. Yani Sivas gibi.
Köyde amına koyayım.
Bana yaklaşmayın.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
More explanation.
Ya yok ama anasını anlıyor.
Hey hey hey. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu.
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Lan şeytan bu kadar yapmaz lan. Şeytan bu kadar şeytan. Bize gaz veriyor şeytan.
Öğretmenim Samsun'a girdi.
Ya.
Ah! <laughs> Zom zom. Bundan sonra buraya da tom tom diyelim mi beraber biz kendi aramızda? <laughs> Pelin'im tom toma girdim. Bugün canlı yayın var mı? <laughs> Zom zom. Hançer yarası değil, zom zom kurşunu değil efendim, evet.
E B A'ya da girdim, girilmedi.
Masaya çık tepin istersen.
Geri al. Geri al.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Harika ya. Öf. Evet. O ilk beden dersi.